Orada gördüklerinden birkaç tane dün geçmeyen rivayetlerden bir takım insanlar gördüm. Dilleri enselerinden çekiliyor. Şu enseden. Ensesini yarmışlar, dilini oradan çekip koparıyorlar. Ters, arkadan. Dedim bunlar kimdir ey Cibril? Dedi humullezine yahlifune billahi kâzibîn. Allah'ın adına yalan yere yemin edenler. Bu ne kadar var biliyor musun? Gırıla gidiyor ya. Hem de Müslümanlarda. Bizim öyle arkadaşlar var. Allah Allah. Kabe'nin Rabbine yemin ederim diye başlıyor. Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki şöyle oldu, böyle olmadı. Yalan! Yalan! Bir de bakıyorsun, aslı yok. Aslı. Nasıl Kabe'nin Rabbine yemin ediyorsun da korkmuyorsun Kabe'nin Rabbi seni ne hale çevirecek ya? Yani vallahi demek de aynıdır. Billahi demek aynıdır. Tallahi demek aynıdır. Allah'a yemin olsun demek aynıdır. Bu yalan yemin et, el yeminül facira ted'ud diyâra belâkır. Memleketleri kurak bırakır, ıssız bırakır, viran bırakır, helak eder. Bir yalan yeminden Allah İstanbul'u batırır ya. Sakın Allah'ın adını yalana alet etmeyin. Bir takım kadınlar gördüm.